Merhabalar, ben Yağmur. TED Ankara Koleji'nde 12. sınıf öğrencisiyim. Okulumuzda düzenlemekte olduğumuz ikinci kitap fuarı kapsamında yazarlarla bir araya gelmekteyiz. Bugün de yanımda Koray Avcı Çakman var. Öncelikle hoş geldiniz okulumuza.
Teşekkür ederim.
Birkaç tane sorum olacaktı.
Elbette.
İlk olarak TED Ankara Koleji Vakfı Okulları'nda düzenlemekte olduğumuz kitap fuarımız hakkınızda düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çok güzel. Böylesi fuarları çok önemsiyorum. Çocukların kitaplarla bir araya geldiği, hele ki böyle teknolojinin çok ilerlediği bir çağda, dijital bir çağda çocukları kitaplarla buluşturmak, böylesi fuarlar düzenlemek, yazarları okurla buluşturmak çok anlamlı. Ben de katkı sunuyor olmaktan, okurlarla bir araya gelmekten mutluluk duyuyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Daha nicelerine diyorum.
Çok teşekkürler. Sizler de bir zamanlar bizim gibi okul sıralarındaydınız. Lise yıllarınızda merak edip okuduğunuz, etkilendiğiniz yazarlar kimlerdi? Biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki çok fazla yazardan açıkçası esinlendim. Çok fazla yazarla bir araya geldim. Aklıma gelenler Kafka, Çehov, Tolstoy eserlerini çok severek okudum. Çok düşündürdü, bazen meraklandırdı, hüzünlendirdi. Çünkü iyi bir edebiyat eseri bana kalırsa duygu geçirmelidir mutlaka okura. Bizim yazarlarımızdan Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Hüseyin Rahmi Gürpınar, Reşat Nuri Gültekin ve Gülten Dayıoğlu, onun adını anmadan geçemeyeceğim. Onunla aynı dönemde yaşıyor olmaktan gurur duyuyorum. Çok severek okudum. Bunun yanı sıra ben şiir de çok severim. Ümit Yaşar Oğuzcan, Orhan Veli. Çok sevdiğim şairler arasındadır. Bunu da çok önemsiyorum. Özellikle liselilere mutlaka okuyun. Şiir hayatı daha da anlamlı kılar. Bir ağaca, bir kuşa, bir insana bakışımızı değiştirir diyorum.
Teşekkürler. Peki dijital sanatların ve yapay zekanın giderek etkinliğini arttırdığı 21. yüzyılda edebiyatın varlığını koruyabileceğine inanıyor musunuz?
Şöyle ki, tabii ki çağ değişecek, dönüşecek. Elbette insanoğlu icatlarına yenilerini ekleyecekti. Eklediği ne kadar güzel oldu. Şu an her şeye parmağımızın ucunda ulaşabiliyoruz. Ulaşılmaz denilen yerler ulaşılır hale geldi. İş ki ne zaman o yapay zekalar, o dijital çağın teknolojik ürünleri bizim faydamıza, katkımıza değil de bizi köleleştirir hale gelir, bence o zaman sorun vardır. Ben edebiyatın, kitapların her zaman yerini koruyabileceğine inanıyorum. Bir şey, bir buluş diğer bir buluşun yerine geçmeyecektir. Sanat, insanların bugüne kadar insanları mutlu kılan, insanları düşündüren, meraklandıran ve bugünlere getiren bana kalırsa en önemli buluş. Edebiyat burada sözcüklerle, kelimelerle insan ruhuna dokunarak bunu sağlıyor. Bence insan düşündükçe, hayal ettikçe sözcükler ve edebiyat var olacak siz gençlerin sayesinde.
Son olarak bizimle eserleriniz hakkında paylaşmak istediğiniz bir şey var mıydı?
Tabii ki hep söyledim röportajın başından beri, edebiyat mutlaka okura duygu geçirir. Ben de sözcüklerimle zaman zaman okuru gıdıklamayı, zaman zaman meraklandırmayı, bazen de oradaki kahraman öyküsünü düşünerek belki kızdırmayı, belki hüzünlendirmeyi hedefliyorum. Ama mutlaka istiyorum ki onlar da farklı farklı duygularla okusunlar. Benim o zihnimde, sözcüklerimle, hayal kahramanlarımla çıktığım yolculuğa okur da eşlik etsin. Bana kalırsa bir yazar noktayı koyduğunda bitmez, kitap haline geldiğinde bitmez onun serüveni, devam eder. Okurla buluştuğunda, okurun zihninde de o hayal kahramanları canlanmaya başladığında ve onun başından geçenleri merak ettiğinde asıl başlar yolculuk. Umuyorum benim hayal kahramanlarım da okurların zihninde yolculuklarına devam eder. Satırlarda, kitaplarda, pek çok macerada bir araya geliriz genç okurlarla.
Çok teşekkür ederiz. Benim sorularım bu kadardı. Sizin eklemek istediğiniz bir şey olur mu?
Ben teşekkür ediyorum. Ne kadar güzel. Biraz önce dijital çağdan bahsettik. Dijital çağda hala kitapları konuşuyorsak demek ki umut var. Kitaplar hep var olacak. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.